Ne var lan? Evet, var odası burası. Oğlum pozisyon yok. Niye çağırayım seni ya? Pozisyon olunca çağırıyoruz zaten. Yalnız demin TikTok'ta bir video izledim. Acayip komik lan. Adam doğalgaz faturasına tepki olarak kombiyi götüne sokuyordu. İstersen çağırayım, gel onu izle. Şş, bana bak, dört numaralı oyuncu az evvel sana göt oğlanı dedi la. Ağzını okudum la. Çağırayım mı? Kırmızı verirsin. Ama çağırmayacağım. Çünkü göt oğlanısın. <laughs> Oy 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 oy. Püh, Allah belanı, yazıklar olsun. Arkadaşın lan o. Adamın ayağını kırıyordu lan. Püh. Lan insan değil hayvan bunlar ya. Efendim başkanım. Başkanım izledi mi pozisyonu? Adamın ayağını kırıyordu ya. Çağırıyorum, kırmızı veriyor hakem. Çağırma mı? Başkanım ama olmuyor böyle, bize giriyor sonra ya. Yok bir şey amına koyayım. Oyna devam. Ya kırıldı mı ayağı? Kırıldı mı? Kırılsa çağıracağız herhalde. Kırılmadı. Pozisyon gayet nizami. Siktir git. Efendim. Hüseyin abi. Abi gözünü seveyim, çalışıyorken aramayın dedim ama beni ya. Abi vardayım şu an, yasak abi, yasak. Abi bana ne iki buçuk üst oynadıysan ya. Abicim pozisyon yok maçta, ben götümden mi çıkarayım sana penaltı? Ya lanet gelsin, sen kaç para yatırdın bu kupona? on lira mı? on lira için arıyorsun beni. Ya Hüseyin abi fuck you ya. Efendim başkanım. Hakemi çağırayım, Fener'e penaltı versin. Olur, çağırayım da yalnız küçük bir sorunumuz var başkanım. Ben şu an Galatasaray maçındayım. Ayrıca Fener'in maçı yarın. Estağfurullah, olur mu canım, insanlık hali başkanım. Seni başkan yapanın amına koyayım, daha maçlardan haberi yok. Ben ne bileyim offside mi değil mi? Makine ayarlıyor işte, bekle iki saniye. Her boku makine yapıyor zaten. Sen niye oradasın acaba? Bir şey diyeceğim, bu e, mavi çizgi olunca gol oluyordu değil mi? He? Mavi çizgi. Oğlum kırmızı da var ama böyle çok yakınlar birbirlerine. Ama kırmızı, he? Mavi ö, şeyde oyuncu ma... Ya ver golü ver, lanet gelsin, ver gitsin. Efendim başkanım. Golü niye verdim? Gol çünkü amına koyayım. Golü amına koyayım size değil efendim, estağfurullah. Başkanım iptal edemem, adamlar bir ton sevindi ya. Santra yapıldı başkanım, sant... Nasıl? Sant... Tamam tamam iptal ediyoruz. Alo. Dur dur başlatma oyunu. Başlatma. O deminki gol değilmiş lan. Offside offside. Geri al, kurban olayım, geri al. Sıçtık, geri al geri al. Lanet gelsin, nereden girdin bu işe ya?